Birinci Selim olarak da bilinen Yavuz Sultan Selim, Osmanlı İmparatorluğu'nun dokuzuncu padişahı ve seksen sekizinci İslam halifesidir. Doğu'nun Fatihi olarak bilinen birinci Selim hakkındaki ilginç bilgileri sıraladık. seksen yıllık işi sekiz yıla sığdıran Padişah Yavuz Sultan Selim hakkında merak edilenler için videomuza devam edelim. bir. Yavuz Sultan Selim on Ekim bin dört yüz yetmiş yılında Amasya'da dünyaya gelmiştir. Yavuz Sultan Selim'in babası Osmanlı İmparatorluğu'nun sekizinci padişahı ikinci Bayezid, annesi Dulkadiroğlu Beyliğinden ikinci Gülbahar Hatun'dur. iki. Yavuz Sultan Selim bin dört yüz seksen yedi yılında Trabzon valisi olarak göreve başlamıştır. Valiliği sırasında Trabzon halkını rahatsız eden Gürcülere karşı üç önemli sefer düzenleyen Sultan Selim, Kütahya Seferi ile Kars, Erzurum, Artvin illerini Osmanlı topraklarına dahil etmiştir. Babası ikinci Bayezid'in tahta geçmesiyle bin dört yüz doksan bir yılında Trabzon sancağına tayin edilmiştir. Burada askeri sevk ve devlet idareciliğini öğrenen Şehzade Selim, alim ve divan şairi Mevlana Abdülhalim Efendi'den ilim dersi almıştır. üç. Yavuz Sultan Selim, Hafsa Valide Hatun'la bin dört yüz doksan dört yılında Trabzon'da evlenmiştir. Birinci Selim'in bu evliliğinden birinci Süleyman, Hatice Sultan, Fatma Sultan ve Hafsa Hanım Sultan isminde dört çocuğu olmuştur. dört. Tarih, Yavuz Sultan Selim'in özel ilgi alanları arasında yer almaktadır. Osmanlı padişahları arasında en çok kitap okuyan Sultan Selim, ilim ve bilime verdiği önemle gözleri bozulmuştur. Ortalama dört saat uykuyla yetinen Sultan Selim, göz bozukluğu nedeniyle Osmanlı'da mercek kullanan ilk padişah olma unvanına sahiptir. beş. Yavuz Sultan Selim Han, dedesi Fatih Sultan Mehmet gibi cesur kişiliğe ve sert tabiata sahiptir. Savaşçı ruhuyla fetih politikasını el üstünde tutan Sultan Selim, son derece iyi yay yapmayı, ok atmayı, ata binmeyi ve dönemin en iyi silahşörlerini alt edecek kadar ustaca kılıç kullanmayı bilmektedir. altı. Yavuz Sultan Selim'in en büyük hobisi kuyumculuktur. Bunun yanı sıra Sultan Selim şiir yazmaktan, kitap okumaktan ve yeni şeyler öğrenmekten büyük keyif aldığı bilinmektedir. Hobilerinin yanı sıra iyi bir koleksiyoner olan Yavuz Sultan Selim, bugün Topkapı Sarayı'nda sergilenen Çini koleksiyonlarının büyük bir kısmının sahibidir.
yedi. Yavuz Sultan Selim son derece sert, güçlü ve kararlı kişiliğe sahip olmasından dolayı Yavuz ismini almıştır. Hataya asla tahammül edemeyen padişah, otoriter kişiliğiyle hep takdir edilmiştir. Rivayete göre dönemin Osmanlısında Sultan Selim'e vezir olasın diye beddua ortaya çıkmıştır. sekiz. Safevi Devleti'ne sefere çıkan Yavuz Sultan Selim, Şah İsmail'in ordusu tarafından zehirlenmek istenmiştir. Osmanlı ordusunun güzergahındaki su kuyularına atılan zehir, orduyu açlık ve susuzlukla baş başa bırakmıştır. Durumdan şikayetçi Yeniçeriler, padişah çadırını kuşatarak isyan başlatmıştır. Ansızın çadırından fırlayarak isyancıların önüne dikilen Yavuz Sultan Selim, er olanın kendisiyle kalmasını, gerekirse savaşa tek başına gideceğini dile getirmiştir. Sultan Selim bu lafının ardından Çaldıran Meydan Muharebesi'ne katılarak günümüze kadar ulaşan pek çok siyasal, dinsel ve ekonomik gelişmenin sonucunu oluşturmuştur. dokuz. Mısır seferine çıkan Yavuz Sultan Selim, Halep yakınlarında Memlük Devleti'ni halt ederek Mercidabık Muharebesi ile Suriye'nin kapıları Osmanlı'ya açılmıştır. Burada Abbasi halifesiyle görüşen Yavuz Sultan Selim, halifeliğin kutsal emanetlerini yanına alarak İstanbul'a dönmüştür. Böylelikle İslam dünyasında halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. on. Dedesi Fatih Sultan Mehmet'in de yaptığı gibi Yavuz Sultan Selim çıktığı seferlerde ordunun nereye gideceğini kimseyle paylaşmamıştır. Bu konuda son derece ısrarcı olan veziri seferin nereye olduğunu sorduğunda "Sen sır saklamayı bilir misin?" diye sormuştur. Bunun üzerine vezir "Evet, bilirim padişahım" diye cevap vermiştir. Yavuz bunun üzerine vezire dönerek "Ben de bilirim" demiştir. on bir. Yavuz Sultan Selim, zaferle sonuçlanan Mercidabık Muharebesi'nin ardından istikametini Mısır'a çevirmiştir. Kavurucu sıcaklık ve susuzlukla geçen on üç günlük çöl yolculuğu, Sultan Selim'in atından inerek yürümeyi tercih etmesiyle ilginç bir hal almıştır. Askerler tarafından şikayetle karşılanan bu durum karşısında Sultan Selim, "Önümde peygamber yürürken ben nasıl ata bineyim?" söyleminde bulunmuştur. on iki. Biz bunca meşakkate, alkış uğruna katılmadık. Halis niyetimiz rızayı ilahidir, diyen Yavuz Sultan Selim, Mısır seferi dönüşünde süslü elbiselerle gördüğü oğlu Süleyman'a, "Bre Süleyman, sen böyle giyinirsen anan ne giysin?" demiştir.
on üç. Sert ve disiplinli yapısıyla bilinen Yavuz Sultan Selim, aynı zamanda son derece mütevazı ve ince ruha sahip bir padişahtır. Her öğününü tek çeşit olarak yiyen padişah, gösterişten uzak, sade bir hayattan hoşlanmaktadır. Her daim tutumlu davranışlarıyla Osmanlı İmparatorluğunu ileri taşımayı hedefleyen Yavuz Sultan Selim, devlet malının israf edilmesine son derece karşı olmasıyla bilinmektedir. on dört. Yavuz Sultan Selim, dedesi Fatih Sultan Mehmet'in oğlu ikinci Bayezid'den aldığı boş hazineyi ağzına kadar doldurmuştur. Yaptığı seferlerle bu başarıyı elde eden Yavuz Sultan Selim, benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurabilirse kendi mührü ile mühürlesin. Aksi halde Hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin vasiyetinde bulunmuştur. Hiçbir Osmanlı sultanı hazineyi tam dolduramadığı için hazinenin kapısında her daim Yavuz Sultan Selim'in mührü yer almıştır. on beş. Yavuz Sultan Selim'e Mekke ve Medine emiri tarafından Sahibül Haremeyn unvanı takdim edilmiştir. Bunu bir saygısızlık olarak nitelendiren Sultan Selim unvanını Hadim ul Haremeyn olarak değiştirmiştir. Yavuz Sultan Selim bu değişiklikle kendisini Mekke ve Medine'nin sahibi değil, hizmetçisi olarak görmüştür. on altı. Yavuz Sultan Selim'in vefatından önce en yakın dostu Hasan Can'ın "Sultanım, Allah'a yönelip onunla olma vakti gelmiştir" demesi üzerine Yavuz, "Ya sen bizi bunca zaman kiminle bilirdin? Allah'a yönelişimizde kusur mu gördün?" demiştir. on yedi. Yavuz Selim Han bir gün tebdili kıyafet ederek çeşitli kuşların satıldığı çarşıyı gezmeye çıkar. Birçok ülkeden getirilen kuşları seyreden Selim Han'ın gözü kekliklerle dolu bir kafese takılır. Bir müddet kuşları seyreden Yavuz Selim Han o kuşların fiyatlarını sorar. Satıcı kekliklerin bir tanesinin bir altın olduğunu söyler. Selim başka bir kafeste ayrı tutulan bir keklik görünce onun ayrı tutulma sebebini ve fiyatını sorar. Satıcı onun ötücü bir keklik olduğunu, güzel cıvıltısıyla diğer keklikleri başına topladığını ve onların avlanmalarını kolaylaştırdığını ve fiyatının da üç yüz altın olduğunu söyler. Yavuz Selim, al sana beş yüz altın der ve kuşu satın alır. Adam kafesi Selim'e uzatınca o kafesin içindeki kuşu tutup hemen kafasını koparır. Satıcının ve çevredeki insanların şaşkın bakışları altında hala çırpınan kuşu havaya kaldıran Yavuz yüksek sesle şöyle der: Soyuna ihanet edenlerin sonu işte budur. Böylece tebdili kıyafet eden kişinin Yavuz Selim olduğu ve bu hareketiyle devlete isyan eden kardeşlerine bir gözdağı verdiği anlaşılmış olur.
on sekiz. Yavuz Selim israftan ve gösterişten son derece sakınırdı. Nitekim Yavuz Selim mütevazi bir köşk yapılması için Abdüsselam Bey adında birini görevlendirir. Bu zat çok ihtişamlı bir köşk yapınca Yavuz Selim son derece hiddetli bir şekilde "Ben sana bu kadar para sarfına ruhsat vermemiştim. Basit bir gölgelik yapmanı istemiştim" deyince Abdüsselam Bey çok zor duruma düşer ve durumunu kurtarmak için de köşkü kendi parasıyla yaptığını söyler ve hediye olarak kabulünü istirham eder. on dokuz. Sadece sekiz sene hükümdarlık yapmış olan Selim, Osmanlı topraklarında Yavuz, Avrupa devletlerinde ise genellikle Yavuz the Grim yani Acımasız Selim olarak anılmaktadır. Dedesi ikinci Mehmet'in Osmanlı Devleti'ne kazandırdığı imparatorluk vasfını geliştirmiş ve babasına kıyasla ordusunu çok daha disiplinli ve cevval yetiştirerek eski rehavet dolu günlerden kurtarmıştır. yirmi. Yavuz Sultan Selim her öğün yemekte tek çeşit yemek yer ve tahta tabaklar kullanırdı. Gösterişten asla hoşlanmaz, devlet malını israf etmezdi. Selim'in çok bilinen küpeli ve pala bıyıklı resminin ona ait olmadığı ve asla sakal bırakmadığı ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim hakkındaki videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.